Asfalt Türkiye Televizyonu olarak Dünya Sektörler Arası İşbirliği Forumu söyleşilerimiz devam ediyor. Yanımda İbar Makine Genel Müdürü Hüseyin İbar var. Hüseyin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Dün başladı forum. İlk günkü izlenimlerinizi alarak başlayalım.
Dün çok fazla sayıda Afrika'dan iş insanı buraya geldi. Oldukça yoğun geçti dün forumumuz. Çok fazla alıcıyla ve bayilik görüşmeleriyle karşılaştık. Memnun kaldık dün genel olarak bu forumdan.
Peki bugün son gündeyiz. Beklentileriniz nedir?
Son gündeyiz. Bugün beklentilerimiz, bugün bir kafile daha geleceğini öğrendik. Gerekli iş görüşmeleri yapıp bazı müşterilerimizi de fabrikaya davet edip gerekli bayilik anlaşmaları, bir tane sözleşmemiz var inşallah onu bitirmektir.
İnşallah ikinci, üçüncü sözleşmelere de imza atarsınız diyelim. Peki takipçilerimiz İbar Makine'yi tanımak isteyecekler. Kuruluş hikayesinden başlayarak kısa bir özet geçebilir miyiz?
Tabii İbar Makine 1978 yılında Eyüp Sultan'da bir küçük atölyede başladı faaliyetlerine. Bir aile şirketi olarak devam etmekteyiz 2021 yılına geldiğimizden bu yana. Şu an 30 farklı ülkeye ihracat yapan, özellikle Afrika'ya çok fazla önemseyen bir firmayız. Yaklaşık 5000 metrekare kapalı bir fabrikamız var. 40 farklı çalışanımızla devam etmekteyiz üretimlerimize.
Ar-Ge biriminiz güçlü olmalı ki bu kadar fazla ülkeye ulaşabilmişsiniz ve Afrika'da galiba Türkiye algısı çok yüksek olumlu manada. Bunun da avantajını İbar Makine değerlendirmiş görünüyor.
Evet, Afrika'da Türk makineleri dediğimiz zaman zaten biz nasıl eskiden bir Alman makinelerine vesaire önem veriyorsak, Afrika'da Türk makineleri bizim için çok alıcılar için çok önemli. Yani Türk makinesi dendiği zaman her zaman birinci sıraya geliyor Afrika'da, özellikle inşaat makinelerinde.
2020'yi İbar Makine nasıl tamamladı? Beklentilerinizi aştınız mı yoksa düşük mü kaldı?
Şöyle oldu, 2020 yılında Covid'de bir iş yavaşlaması bekliyorduk aslında. Biz tam tersine bunu fırsata çevirip Afrika'daki alıcılar gelmeden Türkiye'ye güven verdiğimizden dolayı iki kat iş potansiyelimizi, ciromuzu iki kat arttırdık 2020 yılında.
2021 hedefleriniz nasıl belirlendi?
2021 yılında daha farklı ülkelere ihracat yapmak istiyoruz. Özellikle Afrika'da iş yapmadığımız, ihracat yapmadığımız ülkelere, ayrıyetten girmediğimiz bir Asya pazarı var. İşte Filipinler vesaire. Orada da girmek istiyoruz. Bu şekilde bir önümüzde pazarlama hedefi koyduk.
Peki Hüseyin Bey, İbar Makine olarak hangi ürünlerde iddialısınız? Şu ürünlerimiz en çok tutuluyor dediğiniz.
Şimdi biz beton boru makinesi imalatı yapıyoruz.
Ve Afrika'nın Orta Doğu'ya ve Asya'ya birçok ülkeye ihracat gerçekleştirdik. Biriket makinesi imalat yapıyoruz. Afrika'ya çok fazla ihracat gerçekleştiriyoruz.
Biriket makinesi.
Biriket makinesi, evet. Aynı zamanda beton santralleri de üretiyoruz. Ve bunları ihraç ediyoruz. Ciromuzun %98 zaten ihracattan geliyor.
%98.
Evet, ihracattan geliyor. Bu şekilde çalışan bir firmayız.
Zaten iç pazarda bir daralma yaşanıyor. Bu çünkü hem hastalık olsun, pandemi, hem ekonomik dalgalanmalar. O yüzden birçok firma ihracata yönelerek ayakta duruyor. İbar Makine de bu anlamda geleceğe ümitli bakıyor diyebiliriz.
Evet. Tamamen ihracat odaklı çalıştığımız için hani ülkedeki ekonomik kriz bizi çok fazla etkilemeyip biz tamamen ihracata yöneldiğimiz için bunu fırsata çeviriyoruz genellikle.
Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İnşallah forumun son gününde verimli bir gün geçirirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Yayınınız için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim size de.
İyi günler. Söyleşilerimiz Asfalt Türkiye Televizyonu olarak devam edecek.